Disk boşluğunu nasıl alıyoruz arkadaşlar? İleri geri oynama boşluğu. Bu ne önde olacak ne de geride. Tam şurası eşit olacak. Ben önceden aldım boşluğunu. Şu an boşluk yok benimkinde. Bir adet egzoz somunu lazım. Şahinlerin egzoz boğaz somunu. 8 milim. Karşısına 8 milim cıvata. 4 santim. Somunun uç tarafını konik yapacağız. Bu şekilde konik yaptım burayı. Tam buraya oturacak şekilde. Arkasına cıvata 8 milim 4 santim. Zaten bir tanesini sıkınca hissedilir derecede kesiyor boşluğu. Ben boşluğu aldığım için fazla sıkmıyorum. Bunun altısına da aynısını tekrarlıyoruz. Video bu kadar. Umarım faydası olmuştur.